Halk arasında peygamber sünneti diye bilinen şey ya da yarım sünnetli diye bilinen şey aslında bir gelişimsel anomalidir. Ameliyat edilmesi ve tedavi edilmesi gereken bir gelişimsel bozukluktur. Peygamber sünneti şudur. Sünnet derisinin pipinin alt kısmında olmamasıdır aslında. Yalnız bunlar da işeme deliği normal yerinde değildir peygamber sünneti çocuklarda. İşeme deliği pipinin ucunda alt taraflardadır ve farklı formlarındadır. Yani daha ağır formlarında bu delik aşağıya çocuğun torbasına kadar inebilir. Bu delik ne kadar aşağı inerse peygamber sünnetinin formu da o kadar ağırdır, ameliyat da o kadar zordur aslında. Peygamber sünnetinin zararları nelerdir? Peygamber sünnetinin mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Öncelikle peygamber sünneti çocukların ileriki yaşlarında baba olmaları risk altındadır. Yani üremesine engel bir durumdur. Bir kısmında işeme ile ilgili ciddi sorunlar yaşarlar. Bunların düzeltilmesi gerekir. Bunun yanında bir kısmında penis eğrilik söz konusudur. Bunların, bu çocukların ilerideki cinsel hayatlarında ciddi sıkıntılar söz konusu olabilir. Bu nedenle peygamber sünnetli çocuğun çok iyi değerlendirilmesi gerekir ve uygun zaman diliminde mutlaka ameliyat edilmesi gerekir.